Bugün bu kutuları açacağız. Arkadaşlar bunu bir çıkartana kadar bal yedim, videosuna sakladım ama ben gerçekten dayanamıyorum şu iki mega kutuyu görünce. Ee, eğer fazla uzun sürerse, yani fazla kısa sürerse ben bir tane el atabilirim. Rosa'yı alalım. Rosa'da görev varmış. Başlamaya inşallah. İşte bu be. Bibi çıktı. Hiç beklemiyordum. Bakın ilk kutudan hiç beklemiyordum. Şunu açıyorum. Ya oha ama altı da yazmazsın artık. İnşallah yıldız gücü değildir. Hadi be. Bir şu ne? Şu mega kutu. beş yazdı, okey. Açıyorum. Bir şey çıkmadı, tamam. Tamam. Tamam, bir puan çıktı. Ve sonuncusundan da bir şey çıkmadı, tamam. Bir çıkarttık arkadaşlar. Tamam. Bunu da çıkardık. Hemen birbirimizi alıyorum.
I'm a cool cat.
Artık şuraya bir oyun da alayım ya ben de. Ee, ben Bibi ile ne oynasam acaba? Zaten botlar gelecek. O yüzden fazla önemli değil. Savaş topu oynamak istiyorum ben. Başlayalım. Bir maç atıp kapatacağım. Sadece hedefim bu.
Somebody order a knuckle sandwich?
Hemen buradan zorla şey yapmamız önemli değil. Atarsınız hemen buradan. Attık. Tamam. Bir tane bile vurmadım daha.
And I miss.
Ben de attık mı? Attık. Okey. Arkadaşlar video bu kadar. Ben biraz Bibi ile kasacağım. Ee, görüşürüz. Bibi çıkardık. Hatta ilk kutudan çıkardık. Buradan çıkardık Bibi'yi. Şu elli üçüncü kademeydi herhalde. Ee, görüşürüz. Ben arkadaşıma gideceğim. Görüşürüz. Bay bay.
For pain and for glory!